Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. sezonumuza geçmiştik hatırlayacak olursanız ve en son Türkiye Kupası'nda penaltılarla Fenerbahçe'ye kaybetmiştik. Şimdi artık lig maçlarımıza başlıyoruz. İlk maçımızda Bodrumspor'la olacak. Bodrum'u kendi sahamızda ağırlayacağız. Bakalım kaç kaç bitecek hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, ilk maçımız Bodrumspor'la olacak. Bakalım Bodrumspor'u geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Artık Beşiktaş'tan goller bekliyoruz. Guiagnon, Tayyip Talha Paredes, Balogun, Mina Gedson, Guiagnon kaçırdı. Evet, ilk yarı hiçbir gol yok. İkinci yarı bakalım nasıl bir atak pozisyon gelecek. Guiagnon. Guiagnon geliyor. Guiagnon, Madsen, Paredes, Kartal Kayra kaçırdı. Diego Souza, Pedro Brazao. Of, Gökdeniz'den gol yedik. Abi, bütün maç üstün oynuyoruz. Sonra kötü oynuyoruz. Böyle saçmalıklar olmaz yani. Evet. Guiagnon. Guiagnon. Paredes kaptırıyoruz. Şimdi Walker Peters. Chamberlain. Chamberlain gidiyor. Chamberlain, Gedson, Chamberlain, Balogun ve gol. Folarin Balogun. 1-1 yapıyor durumu. Sensi. Sensi kaçırdı Sensi. Mina, Gedson, Abubakar, Brewster. Şimdi Walker Peters. Orta Abubakar, Diego Souza. Mina. Mina'dan Eduard. Eduard, Diego Souza. Topu yine kurtarıyor. Samet Papa, Adem. Çok kötü oynuyoruz ya. Mina çok güzel uzaklaştık. Brewster. Brewster kaptırdı. Şimdi Madsen. Tayyip Talha. Tayyip Talha'dan Mina. Mina'dan Gedson. Gedson'dan Eduard kaçırdı.
Aşırtma vurmasa belki golü bulacak Eduard ama evet, ilk maçtan 1-1 berabere kalıyoruz. Böyle maçlarda berabere kalmamamız lazım. Galip gelmemiz lazım. Çünkü rakiplerimiz oldukça güçlü. Bizim de o seviyelere gelebilmemiz lazım. Evet, şimdi Servette takımıyla oynayacağız. Bakalım Servette takımını yenebilecek miyiz? Maça başladık şimdi. Amartey. Gedson kaptırdı. Gedson nasıl kaptırırsın o topu? Tessa aman. Aman aman dikkat. Paredes. Çok güzel Naci. Naci. Naci'den Paredes. Paredes yapma Paredes. Kartal Kaya. Paredes. Tayyip Talha. Amartey. Zeki. Chamberlain. Tekrar Zeki. Chamberlain. Oh. Chamberlain. Paredes. Gedson. Paredes. Gedson. Evet. Valla niyeyse gol bulmakta zorluk çekiyoruz. Gol yemeyelim bari ya. Ulan. Harbiden bir kaleci almamız gerekecek ya. Sağlam bir kaleci. Mina. Şimdi Mina, Berat, Emrah. Emrah kaptırdı. Julian Cruz. Kognat. Aman Gomez. Berat. Julian Cruz. Mina. Webster. Şimdi Chamberlain. Oxlade Chamberlain. Çok şükür attık. Çok şükür attık. 1-0 öne geçtik. Çok şükür attık. 1-0 öne geçtik. Evet, 1-0 en azından kazandık. Yani bakalım rövanşta bizi neler bekliyor. Rövanşta da inşallah rahat bir maç olur bizim için. Yoksa bayağı bir sıkıntılı süreç bizi bekliyor diyebiliriz. Evet, Başakşehir'le oynayacağız şimdi de. Başakşehir'le bakalım kazanabilecek miyiz Başakşehir maçını, hep birlikte öğreneceğiz. Evet, maça başlıyoruz. Karsev kullanacak şimdi. Balogun. Naci gidiyor. Naci'den Kerim. Kerim kaptırmadı. Gedson Muhammed kurtardı. Şimdi Munir hemen attı. Munir 1-0. Hemen ilk pozisyonları gol oldu. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Acil bir kaleci almamız şart.
Mert'in emekli olması bizim planlarımızı bozdu diyebilirim. İlk yarı 1-0 geriye düştük. Fakat ikinci yarı biraz toparlanmamız gerekiyor. Şöyle yapınca biraz daha atak oynayabiliyoruz. İster istemez. Enes Türüç. Top dışarıda. Evet, oyuncu değişikliklerimizi yapacağız şimdi. Bir Semih'i yine oyuna sokalım bizi en iyisi. Olmayacak böyle. Karsev, Duarte, Kamil Ahmet. Kamil Ahmet. Munir, Allah kahretsin ya. Of, çıldıracağım ya. Penaltı verdi. Abi olmaz böyle bir şey ya. Aman. Abi böyle puan kayıpları yüzünden şampiyonluk gidiyor. Sonra biz niye şampiyon olamıyoruz? Olamayız tabi. Gol attı ama golü ne yani? Offside verir şimdi bana da. Ha, vermedi. Güzel. Ama biz 2'ye giderken onlar 3'ü buluyorlar genelde. Ve şaşmaz. Vallahi şaşmaz. Evet. Acil bir kaleci transferi yapmam lazım. Yoksa ben bu sezon imkansız şampiyon olabilmem imkansız yani. Bu Ersin'le Mersin'le olacak iş değil ya. Harbiden değil. Evet. 3-1 kaybediyoruz maçı. Çok kötü oldu. Başakşehir'e 3 gol yiyip böyle kötü başladık sezona. Yani hiç böyle bir başlangıç beklemiyordum açıkçası. Bakalım inşallah durumu toparlarız diye düşünüyorum. Bakalım, bilmiyorum. Takımın alışma süreci diye düşünmekten edemiyorum. İnşallah da öyle olur. Yoksa harbiden bu sezon işimiz bayağı bir zor olacak.
Evet, bu arada kaleci transferimizi tamamladık. Luis Maximiano Beşiktaş'a bir sezon kiralık olarak geldi. Aynı zamanda bonservisini de aldık sanırım.
Aynen şampiyon olursak 2.3 milyon euro prim ödeyeceğiz. Yani bir sezon kiraladık, Beşiktaş'ta oynayacak. Bakalım Lux Maximiliano nasıl performans ortaya koyacak, merakla bekliyoruz. Evet, şimdi Servette ile rövanş müsabakamız var. Bakalım Servette'yi yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bunu yenmemiz lazım. Bu maçı yenmemiz lazım. Şimdi Frendrup. Frendrup gidiyor. Frendrup'tan Gaston. Guiagnon ve gol. 1-0 öne geçtik Guiagnon'la. Hemen golle başladık. Güzel. Bu sefer çok istekli bir Beşiktaş görüyoruz. Paredes. Ortası Tayyip Talha. Tayyip Talha gol. Gol bu gol. Tayyip Talha Sanuç'un golüyle hemen 2-0 yaptık. İlk yarının son düdüğü. Hemen ikinci yarıya geçelim. Guiagnon kaptırdı. Tayyip Talha. Şimdi Amartey. Chamberlain. Frendrup. Balogun kaptırdı. Balogun attı. Atamadı. Diallo. Javi Martinez yedik golü, 3-1 oldu. Yani daha doğrusu 2-1 oldu ama ilk yarıdaki oyunumuzdan biraz uzaklaştık. Kaptırdık. Brewster. Şimdi Brewster. Brewster gidiyor. Brewster freak. Evet. 2-1 kazanıyoruz bu maçı. Evet. Avrupa Ligi'nde yolumuza devam edeceğiz. Bakalım Avrupa Ligi'nde nerelere kadar gidebileceğiz? Merakla bekliyoruz. Luis Maximiano da ilk maçına çıktı bu arada. Maximiano da iyi performans bekliyoruz açıkçası. Bakalım UEFA Avrupa Ligi'nde rakiplerimiz kim olacak? Onu da merakla bekliyoruz. Evet, bu arada fikstürümüz çekilmiş. Oynayacağımız takımlar Valencia, Aston Villa, Ludogorets Razgrad, Rapid Wien, PSV Eindhoven, Benfica, Bodo Glimt ve Osijek kulüpleriyle oynayacağız. Biraz zorlu rakipler var ama bakalım bunların da üstesinden geleceğiz elbet. Bakalım, yani zorlu rakiplerimiz var ama en azından bu turu rahatlıkla geçmek istiyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz? Merak konusu. Evet, şimdi de Gaziantep Futbol Kulübü ile maçımız olacak. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Evet, maça başladık. Sensi. Şimdi Ortamina kaçırdık.
Sensi tekrar. Berat. Edwards. Evet, o kadar şut atıyoruz. Gol bile gelmiyor neredeyse. Sensi orta gelmedi. Şimdi tekrar Sensi. Chamberlain. Zeki. Zeki Çelik. Zeki Çelik kaptırdı. Lesao. Furkan. Pong, Furkan. Aman aman çocuklar. Mina. Mina'dan Sensi. Pasını atamadı. Şimdi Gedson. Gedson'dan Edward. Edwards. Kaçırdı Edwards. Walker Peters. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Walker Peters. Tayyip Talha, Mina, Berat, Zeki. Zeki kaptırdı. Fadera. Berat, Gedson. Edwards. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya geçtik. Gedson. Gedson kaçırdı Gedson. Zeki. Sensi. Abubakar. Edward. Haydi Edward. Kaçırdı Edward. Zeki. Berat. Haydi bir Edward. Of. Abi artık hamle yapmak lazım. Olacak iş değil yani. Hamle yapmadan duramayacağız. Anlaşıldı. Sağlam bir hamle yapmak şart. Mina, Walker Peters, Edward direkten döndü. Şunu belki şöyle bir şey yapabiliriz. Edward şöyle oynasak. Yardımcı forvet tarzı. Böyle oynayabiliriz belki. Bilmiyorum. Haydi artık bir gol ya. Bir gol ya. Hadi Semih. Hadi be. Bir gol istiyorum. Bir gol be. Hay Allah'ım ya. Bir gol atın ya. Allah'ım ya Rabbim. Atamadınız. Heh Semih bravo. O da iptal oldu anasını sattımının yerinde ya. Lan bir gol atıyoruz o da iptal oluyor ya. Şaka gibi çıldırmamak elde değil ya.
Semih lan hadi be. Lan bir baksana maç bitecek. Bitti zaten anasını satayım. Bitti bitti. Maç bitti. Evet. Maalesef kötü başladık lige. Hani böyle bir başlangıç tabii ki beklemiyorduk. Ama lig uzun. Hani biraz da toparlanırız diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.